Hepinize selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Haziran ayının 8'i için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet arkadaşlar, güveninizi sarsan birisi olmuş. Bu kimdir? Yani bu kişiyi çok seviyor musunuz? Değer veriyor musunuz? Hani bu kişi hepinize göre değişebilir. Kiminiz için arkadaş, kiminiz için eş ya da sevgili, yakın çevre. Hani böyle düşünün, tamam mı canlarım? Kim güveninizi sarstıysa. Bakın bu kişi pişman olacak. Burada gözüküyor. Pişman olacak. Sizi ne konuda kırdıysa ama biraz da yakın bir süreçte düzelmeyecek. Hani bazı şeylerin de bir zamanı olacakmış bu durumla alakalı. Devam edelim. Arkadaşlar güven duymadığınız konularda biraz içinize kapanabilirsiniz birine karşı ama diyor ki bakın akışta kal, hayatının merkezine kendini al, kimse senden değerli değil diyor bakın. Ve ayrıyetten arınma sürecindesin sanki. Arınma süreci arkadaşlar hepimize göre aynıdır. Hani insanların iç niyetini görürüz. Kim ne niyet taşıyor bunu görürüz. Bizden gizlenen konular varsa bunlar gündeme gelir bu süreçlerde. Hani genel bakımda da çünkü gördüm bunu. Ve günlük bakımda da çıkıyor. Demek ki arınma süreci şöyle. Çoğunuz yaşıyor şu sıralar. Bu süreçtesiniz. Üst üste gelen sorunlarınızla boğuşuyor olabilirsiniz. Hani parça parça sıkıntılar vardır. Farklı farklı genel anlamda. Hepsi bir anda olmuştur. Ve çok değer verdiğiniz bir insanın düşüncelerinin farklı olduğunu görebilirsiniz. Sanki siz bu insana değer vermişsiniz, sizden kaynaklıymış bunlar. Hani hep sizin idare etmenizle. Yani bu kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Yani etrafınızda yanlış bir insan varsa bunlar size gösterilecek. Bunu böyle anlatayım. Sancılı bir süreçtir ama her şey ortaya çıkar bu süreçte. Yanlışlar, sizden gizlenen durumlar. Evet arkadaşlar, tamamlanma sürecindesiniz ama bunlar sizin için tecrübeymiş. Aklınızdaki kişi sizi seviyor, değer veriyor. Sorunlarınız varsa düzeltmek isteyecek. Bir bahaneyle gelebilir arkadaşlar. Dönüş yolları arıyor gibi. Biraz böyle Değişik yaklaşabilir. Hani böyle mizahı farklı olabilir, bahaneyle gelebilir dedik. Küsseniz mesela hiç ummadığınız davranışlar yapabilir. Görüşmek ama amacı görüşmek, sizle bir iletişim kurmak. Şaşırtabilir sizi arkadaşlar ama devam eden beraberliklerde gerçekten planlar yapacaksınız. Bir yerlere gitme planı, değerlendirmek izin günlerini ya da işte önünüzdeki günler için, ilerleyen dönemler için planlar yapmak bu süreçlerde olabilir. Şimdi yoğun bir dönem sizi bekliyor. Hepinize de hayırlı hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Bakın burada ikili muhabbetler var. Bir araya gelme, masaüstü görüşmeler, hani böyle yemek ortamları, sohbet ortamları gözüküyor arkadaşlar. Güzel. Yoğun birkaç gün geçireceksiniz. Hani bakın biraz ileride gösterir ya günlük bakım olsa da aktif olacaksınız. Bir bayan sizi etkilemek istiyor arkadaşlar. Kafanızı karıştırmak istiyor. Bu ailenizden olabilir ya da sevdiğiniz insanın, eşinizin tarafından da olabilir. Yani evliyseniz eşinizin tarafında diye düşünün bunu. Evli değilseniz de sevdiğiniz insanın ailesinden birisi sanki bu. Biraz kafa karışıklığı yapacak. Yani bu beraberlikle alakalı böyle görünüyor. Biraz sorunlar olabilir. Ufak tefek şeyler ama bu süreci yaşayanlar var şu an. Kiminiz de yaşayacak gözüküyor ama diyor ki bakın düzelecek, sabırlı ol. Böyle süreçlerde uslubuna dikkat et ya da olayları büyütme. Sen bir akışta kal diyor bakın sana. Bu kişi sevdiğiniz insan ya da eşiniz bu durumu düzeltecekmiş. Yani böyle dinleyin arkadaşlar. Sizin para mevzularınızda canınız çok sıkkın. Bir çalıştığınız yerde düzenli para mı alamıyorsunuz ya da parça parça mı veriliyor? Sanki bazılarınız bundan dolayı da iş değişimi düşünüyor olabilir. Eğer ki benim böyle bir sorunum yok diyorsanız bir maddi konuda bir gelişme yaşanacak arkadaşlar. Yani zam olayı, artış, kariyerde yükselme konuları şu sıralar gündemde. Bir anda kariyerde yükselebilirsiniz ya da bunun haberini alabilirsiniz. Sanki böyle kalabalık bir ortamda çalışıyorsunuz. Burada bir öne çıkacaksınız. Ve ayrıyetten tatil planları gerçekten gündemde. Yazlık bölge, piknik alanları, böyle sevdiklerinizle bir araya gelme. Kiminiz davet alacaksınız, kiminizin de kendi yerleri var. Buralara gitmek isteği gözüküyor. An meselesi bazılarınızın da gittiğinde görüyorum. Evet arkadaşlar, biraz huzursuzluklar var. Mutsuzluğunuzu görüyorum, hissediyorum. Genel anlamda hani hepinizin sorunları farklıdır. Aynı değildir. Neye kafaya takıyorsanız atacaksınız üzerinizden ama diyor ki bakın bir şey çok düşünme. Düşündüğün gecikir ya da düzelmesini istediğin şey gecikir.
Çok böyle düşünmemeye çalış, ön yargılı olma, kendi kafanda kurma diyor bakım sana. Demek ki üzülüyorsun, düşündükçe yıpranıyorsun. Hak etmediğin durum yaşamış olabilirsin. İşte dedim ya canım benim, hani aklım arınma süreci, pardon, arınma sürecindesiniz. Yani çok yakındım dediğiniz birileriyle sorun yaşamış olabilirsiniz ya da yaşayacaksınız. Hani kafaya takmayın bunları. Akışta kalın, düzelir. Karşınızdaki insan pişman olur, gelir. En azından hatasını görür. Eğer bu samimi ise bu yaklaşım, ona göre de kararını verirsin arkadaşım. Ama diyor ki bakın, bir şey çok düşünürsen psikolojik sorunlar yaşarsın. Yani durgunluk olur, ağırlık olur, strese girersin, odaklanamazsın işine gücüne, günün iyi geçmez yani. Evet, sevineceksiniz canlarım. Bakın burada bir haber sizi mutlu edecek, para mevzuları diyor. Bir satış gerçekleşecek ve elinize para gelecek. Günü de yaklaşmış. Ayrıyetten bir başvurunuz çok olumlu görünüyor burada. Bu her şey olabilir başvuru. Aklınıza ne geliyorsa. Bir de kursa mı gitmek istiyorsunuz? Siz bir işte gelişmek istiyorsunuz. Yani bu okuduğunuz bir dalla alakalı da olabilir. Belki staj göreceksiniz. Belki buralarda ilerleyeceksiniz. Hani okul mevzuları da gündemde ama mesleki açıdan böyle kendinizi geliştirmek adına da kurs mu artık gideceğinizi görüyorum. Bu ehliyet kursu da olabilir ayrıyetten. Bir öğrenim var yani burada arkadaşlar, bir emek var ve karşılığı yıldız işaretiyle gözüküyor. Başarılı olacaksınız. Şimdi sınav sonucu mu bekliyorsunuz? Bir sınav mı var? Atlatmanız mı gerekiyor? Olumlu gözüküyor. Tazminat, para konularında gerçekten sevineceğiniz olaylar olacak. Ama bir ayrılık mevzusu görüyorum. Burada bir çekişmeli ayrılık bu. Bunu yaşayanlar için biraz sıkıntılı süreçler var. Bazılarınız da eşinizden ayrılmak istiyor sanki, evli olanlar. Mutsuzum dediğiniz bir durum var. Yani arkadaşlar hepinize göre durumlar değişecektir ama ben işaretleri her bakımdan anlatıyorum. Lütfen uyanları kabul edin. Hepsi size uymayacaktır çünkü. Evet, devam edelim. Yol çıktı arkadaşlar. Yol çok temiz, gideceksiniz. Önünüz açık. Büyük bir balık var. Kısmet var. Devlet kapısından bir kısmetiniz var. Buralarla işiniz varsa olumlu, hayırlı gözüküyor. Ya da bir davanız varsa sonuç güzel olacak diyor bakın. Gözyaşı hemen dökebilirsiniz. Hassassınız. A harfi, H harfi ve O harfi çıkmış. Harf çıktıkça söyleyeceğim. Güzel gelişmeler olacak. Ya ismin içerisinde bu harf ya baş harfleri olabilir. P harfi de var arkadaşlar. Yani iletişim olur. Güzel sohbetler olur, gelişmeler olur. Küsseniz barışma olur. Mesela böyle dinleyin. Ama bir müşterinizle bir anlaşma yapacaksınız. Bu anlaşma sizi ilerletecek ya da rahatlatacak para konularında. Ve uçak yolculuğu yapanlarınız, otobüs, yani burada yaya, Ortamları görüyorum. Hani uzun mesafeli yollarınız çıkmış arkadaşlar. Bir de yabancı ülkeye gitmek isteyenleriniz var sanki. Bunu da böyle anlatayım, günlük bakım ama bayramdan sonrası için bazılarınız bu konuda sevinecekmiş. Yabancı ülke bakın, tamam mı canlarım? Yol mesafeleri çok çıkıyor. Yollarınız açık yani. Bir bayanın rahatsız olduğunu görüyorum. Bu kişinin biraz sağlık sorunları var birkaç tane. Bir hastaneye git gel yapabilir. Biraz bu durumlarla uğraşabilirsiniz. Ya da çocuğunuzun hassas olduğunu görüyorum. Burada da bir hastaneye git gel olabilir ama arkadaşlar çok büyük mevzular gözükmüyor. Tamam mı canlarım? Sadece onun işaretlerini gördüğüm için söylüyorum. Kiminiz de ziyaret yapacaksınız. Hastane ziyareti, yani bir yakınınızın ziyaretini yapacaksınız. İyiye gidecek ama güzel sonuçlar alacaksınız. Düğün telaşı görünüyor. Yakınlarınızın ya da arkadaşlarınızın düğün olabilir. Bu ortama girebilir misiniz? Kalabalık ortam ama eğlence ortamı. Kiminiz böyle arkadaşlarınız da farklı bir yerde müzikli çalgılı bir yere gidecek. Kiminiz de düğün gibi düşünün. Arkadaşlar güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Gerçekten burada bakım enerjimi yükseltti. Huzursuzluğunuz var, iş dünyanızda özlem duyduklarınız var. Adım bekliyorsunuz. Kiminiz aklınızdaki kişiden, kiminiz eşinizden ya da arkadaş ya da yakın diyelim çevreden. Küs olduğunuz kişilerle alakalı gönlünüzün alınmasını istiyorsunuz. Ben burada görüyorum ama arkadaşlar üst üste bir sorun yaşanıyorsa bakın. Birisi hep aynı hatayı size yapıyorsa ve her seferinde siz bu insana olumlu bakıyorsanız aynı şeyi yaşarsınız. Kısır döngü. Yani artık biraz değiş diyor bakım sana. Emek ve çaba gösterdiğin halde hep bu kişi değişmiyorsa karşındaki insan sen değiş diyor sana. Çünkü neden? Çok iyi niyetlisin. Karşındaki insan seni seviyor. Bak gelir, adım atar ama biraz sen de değiştirsen bu kişi dengeye gelir. Hani biten beraberlikler tabii ki olur. İstisnalar var tabii ki burada ama diyor ki bakın sen olumlu ol. Adım aldığında konuş, içini dök. Kimini sanki fırsat kolluyor. Gelse de konuşsam, içimi döksem. Kimisi gerçekten barışmak istiyor. Benim demek istediğim bir şey, çok üst üste yaşıyorsanız lütfen kendinize bu konularda eziyet etmeyin. Olmuyorsa zorlamayın. Tamam mı canlarım? Ama bu kişi farklı gelirse, size bunu hissettirirse, arkadaş olsun, sevgili olsun, eş olsun. Tabii ki burada ilerle. Dengeye getirerek. Mutlu olanlarınız olacak çünkü canlarım benim. Her şey gönlünüzce olsun. Gününüz çok güzel geçsin. Hepiniz kendinize iyi bakın canlarım. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.